Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Yanımda Efe var. Uzaktan oynayacağız. Evet. At davet.
Heh.
Attım daveti.
Tamam şimdi geldi, şimdi geldi.
Kabul et bakalım.
İki tane yaptım. Ettim.
Evet arkadaşlar, şimdi karşı atak oynayacağız. Ondan sonra da normal maç oynarız. Arkadaşlar bu arada bana bana güzel fırsat gelmediği için yenilme ihtimalim var. Bak rakibin fırsatlarına bak, benim fırsatlarıma bak. Tabi aramızda seks, aramızda seksen bin taraftar var. Benim kadrom ve onun kadrosu arkadaşlar.
Ya ne taraf? Ne taraftarı? Benim oyuncum tek başına kalmış. En önde üç tane defans var. Bana bunu sal diyemezsin. Ha yok da yok. Adam var.
Ronaldo. Hop.
Olmadı.
Bitir. Attı. Abi onun ama atakları güzel ya. Benimkilere bak. Ne oluyor oğlum? Ben sana şut dedim. Bu ne? Ben kaybedeceğim net. Tabii maçta yenerim. Maçta hile yok çünkü.
Ya ne hilesi?
Ama kardeşim sana fazla iyi, sana fazla, sana daha iyi ataklar çıkıyor. Ben direkt ortalığı açmaya çalışıyorum. Sen direkt önün bomboş oluyor değil mi? Ama benim senin ama bayağı fazla senin şeyin oluyor yani. Önün boş oluyor. Benim bütün önüm dolu oluyor. Beni ama orta sahadan başlatıyor. Sen çalıma tüküreyim.
Oğlum yine döndüreceksin yeter ha.
Gol atmazsan tabii döndürürüm. Nasıl beş beş saniyede kaç tane atacağım?
Her saniye atarsın. Uy.
O zaman normal maç şimdi.
Birinci dakikada nasıl atabiliyorsun ya?
Hadi şimdi normal maç.
Kafayı yiyeceğim ben ki yine.
<laughs> Hadi hadi. Evet arkadaşlar, kim yener? Efe mi ben mi?
Bu sefer onun bunun kupası fazla benden. Şeyde.
Kupası ne alaka? Gerçek hayatta seksen dokuz bin dört yüz tane kupası olan takımı var. Real Madrid'in bile yok.
<laughs> En fazla Rangers aldı.
Barcelona'nın bile yok.
yüz yirmi dokuz kupa. Evet arkadaşlar, Fatih Terim Ammar Kayra'ya karşı.
Senden başlıyor bir de.
He. Nay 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 nay. Dalın.
Aç ortanı. Şimdi bir orta. Nereye açtın? Onu niye boş versin? Nasıl kontrol atak yapacağız? Nerede bizim kontrolümüz? Üstten ayak.
Açtım. Van Dijk olmadı. Al onu Mastovi.
Aha.
Hayır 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 hayır. Hayır, önüm bomboş, hayır. Kaleci ya. Mofi yaptı ya. Az önce ne güzel oynuyordum. Dört tane atıyordum adama. Kayamadım ki.
Bir de faul yapmaya çalışmış
Allah Allah, gol değil mi? Mesela Valverde bir tane kupayı öyle kazandı. Adama faul yaptı. Sergio Ramos dedi ki öldür adamı.
Ama bir de neymiş lan maçın oyuncusu seçildi.
He.
Oha!
Ne yaptı?
Nasıl mı ne yaptın? İçinden geçti adamın.
Allah Allah. Oyunda zaten adam içinden geçiyor. Oğlum bir tane top engelleyemedik ya. Ben sen de, bak sen de biliyorum. Bütün toplar sende. O kadardan da girmez. Keylor Navas. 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 O sefer iyi oynuyor. Ama yani.
Verdim Moffi Allah. Çok yavaş verdim. Lan bugünkü bana gelen pas gibi vermedim lan.
<laughs>
Hadi lan.
Size attığım gol gibi mi?
Ya hayır lan. Oo hocam.
Bir şey yok, bir şey yok, hadi.
Penaltı ya.
Penaltı ne penaltısı?
Adamı uçurdu. <laughs> Harbi uçtu adamın.
Artık pas.
Bir top almak için sen
<laughs> Ne yaptın? Bir dakika.
Hiçbir şey yok ya.
<laughs>
Ya, ya,
Nasıl? Hayır. Ne? Abi bir dakika olamaz. He. Faulmüş dedim maçta yara. Az önce üç yeni daha bitti. Atama pası ya hocam ya. At atak yapıyoruz şurada.
İşte bana da öyle oldu. Bana da öyle oldu.
Kardeşim. Bir de sen gel kariyer yap.
Ya ben de oynuyorum kariyeri.
Koşarken bitiriyor maçı. Koş hadi hızlısın Traore. Bütün maç bir şey yapmadın, vur artık. Takım yok ki. Vur Traore. Bitir Traore. Traore. Bütün maç bir şey yapmadın şu an.
Ne vuruyor oğlum?
Baba gole baba. Piu.
Harbi ama yani.
<laughs> Piu. Mastawi. Ronaldo. At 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 pas at. Brian. Cristiano Ronaldo. Giovanni futlu bıç. <clears throat> Cikli.
Lan lan. Bye bye. Bye bye.
Traore. Bir tane daha hadi. Bir tane daha. Bir tane daha Traore. Traore. Gol izleyelim. Harika bir gol. Traore. Astı. Efe suskun. Efe ne oldu? Birazcık sustun. Sustun. <laughs> Efe sustu arkadaşlar.
Yok be.
<laughs> Oğlum giriyordu. Oradan girer orta sahadan atarsın ki. Çok kolay oyun bu. At artık ha. Mastawi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. At bir daha. Yap bir daha. Yap bir daha. Çek. Koş. Hadi sen Ronaldo'sun. Traore gibi çak. Ama sen Ronaldo'sun ya.
Evet şey çıkmış. Senin neyin çıkmış? Vur Van Dijk. Mofi gitti attı. Gitti attı, önüm bomboş. Önüm bomboş. Traore bas bas bas, tamam. Mayer. Nasıl bu kadar iyi kalkabiliyorsun ya? Çıktı. Ben de. Bir dakika kaldı sayın seyirciler. Hocam. Yes! iki bir. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.